Herkese merhaba. Bugün efsane bir arabayla birlikteyiz yine. Kiminin çok övdüğü, kiminin çok sövdüğü, hiç ortası olmayan bir arabadayız. Niye ortası bulunmayan bir araba? 1.6 FSI motorla gelen bir araba. Tahmin ettiğiniz gibi Volkswagen ve Jetta. 2006 model bir Jetta'dayız. 1.6 FSI motoru biliyorsunuz kimi efsane der, deli dayanıklı der, kimi çok kötü boktan der, kimi LPG takılmıyor uyumuyor der, kimi der ki LPG herkes bir şey diyor arkadaşlar. Bugün tüm bu sorulara tek tek cevap bulacağız, vereceğiz, inceleyeceğiz bakalım aracımızı. Hem LPG ile araç, hem kilometresi de oldukça kilometre, güzel bir kilometre. Yani bu kilometredeki aracın nasıl bu kadar temiz kaldığını ayrıca tabii sahibine de sormak lazım. O da ayrı mesele. Ama tabii düzgün kullandığınız sürece, bakımlı yaptığınız sürece bir sıkıntı olmaz. Bu arada aynı şekilde kanalıma yeni gelenler için de söyleyeyim. Benim kanalım daha çok kullanıcı yorumuna yönelik bir kanal. Teknik özelliklerini Google'a yazdığınızda her yerden çıkıyor zaten. Biz ne yapıyoruz? Daha çok kullanıcı yorumu, yani neleri teknik olarak fabrikanın vermediği, bizim gördüğümüz yol tutucu, vites, şanzıman, motor, alt bakım gibi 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 tüm aynı şekilde kullanıcı yorumlarına değineceğiz. Videoya geçmeden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. O zaman geçelim. Öncelikle arabanın hemen dış tasarımına edelim. Jetta aynı şekilde tabii ki son zamanlarda daha sert çizgilere sahip olsa da eskiden daha tatlı, tombik bir arabaydı. Zaten aslında baktığımızda Golf'ün de sedan versiyonuydu diyebiliriz. Şu an bile aynı şekilde zaten aslında öyle. Yine Golf'lerde bulunan aynı şekilde bir far sistemi. Yani farın tombikliği diyeyim bulunuyor. Alt tarafta hemen ufak bir sis farı var, iki tane. Volkswagen amblemi koskocaman ben buradayım diyor bize. Hemen yan tarafa geçtiğimizde kapının altında, daha doğrusu aynanın altında hemen sinyalleri ve standart kapı kollarıyla aslında gayet büyük bir aile arabası. Oo, kapı çok güzel kapandı. Tebrik ediyorum seni. Orijinal Volkswagen jantları ve ayrıca benim hoşuma giden aslında daha çok bu arabanın arka tarafı. Şu Jetta yazısında geçemeyeceğiz. Hemen baktığımızda oldukça zaten büyük. Litre olarak baktığımızda da hemen onunla bakalım. Bagaj hacmi 527 litre demiş. Ya bir tane şöyle bagajlı arabam olmadı biliyor musunuz? Hep hatchback, hep tek kapı, hep tek kapı. Bir dört kapıya nasip olamadı. İnşallah ben de bundan sonra dört kapı falan kamyonet minibüs gibi bir şey almayı düşünüyorum. Bu arada içi şöyle nasıl parlıyor görüyor musunuz? Çok hoş bence, değil mi? Ya kasa olarak aynı şekilde Passat CC'yi böyle andırıyor mu diyeyim. CC gerçi çok daha basık ama bence hala böyle tatlı hoş bir görüntüsü var. Yani aa eski araba demiyorsunuz. Aa külüstür demiyorsunuz bence. O yüzden güzel. Yavaş yavaş içine geçelim ama ilk önce arkaya bakalım. Herkes arkayı da merak ediyor. Çünkü bu arabayı alacak olan ya tabii ki genelde bence aileler. Yani bilmiyorum, benim için genç dediğin adam tek kapı spor araba alır. Ama tercih meselesi, bir şey diyemem. O yüzden ben tek kapı araba aldım genelde. Niye? Yanıma kız arkadaşımı alıp arka tarafa da valizler atıp kaçıyordum. Dur, reklam bakar mısınız ya? Abinin reklamı değişikmiş.
Evet bakalım. Standart plastik. Yani Volkswagen arkadaşlar yani bence giriş seviyesi bir marka. Türkiye'de çok pahalı. Hani yani bunu aynı şekilde Amarok için de söylüyorum, T-Roc için de söylüyorum ama Volkswagen giriş seviyesi bir araç. O yüzden bundan hani çok ekstra bir konfor, çok ekstra bir şey beklenmek lazım. Ama şunu da söyleyebilirim. Şu an ben 1.80, 1.79 boyunda olan birisi olarak, gerçi buradan belli olmaz, şöyle göstereyim. Tavan oldukça yüksek. Hani arka tarafta 3 kişi rahat rahat seyahat eder diyebilirim. Hemen aynı şekilde şurada bir standart. Allah 5 posta gelen, normalde bunun gelmemesi gerekiyordu. Hop şöyle ha. Bunun burada kilidi açık kalmış. Bir kolluk var. Bu da güzel. Yani tabii ki şimdi yani yeni Jetta çok daha konforlu, lüks ama yeni Jetta fiyat farkı var. Burada bunun ortasını bulup aynı şekilde şu an uygun fiyata güzel bir araba ne alırız diye bakıyoruz. Bu onlardan bir tanesi. Hemen biraz daha iç tarafına geçelim. Sonra motora yavaş yavaş geçeceğiz arkadaşlar. Ön tarafa baktığımızda mesela benzini içeriden açmanız o zamanlarda efsane. Gerçi Rover'larda da vardı bu 90 model ama 2006'ya göre çok ekstra bir şey diyemeyiz. Ama yine de bence iyi bir şey. Benim Ibiza'da hala ben bagajın aynı şekilde benzini kendim açıyorum. Bu beni en çok ağrıdan durum. Burada hemen aynı şekilde ne var? Dikiz aynaları ve dikiz aynalarının aynı şekilde açılıp kapanması. Ayrıca de rezistansı burada bulunuyor. Bu da güzel bir durum bence. Hop, ortaya getirelim tekrar. 4 cam artı kilit, cam kilidi. Kapı kolu, merkezi kilit. Koltuklarımız manuel, yükseklik alçaklık ayarı, standart bel destekli bir aynı şekilde araç ve koltuk airbaglerimiz de aktif olarak duruyor. Ve Volkswagen'in efsane direksiyonu. Yani kaç seride kullanmıştır bilmiyorum. Scirocco'ya kadar vardı yani ama benim hoşuma gitmeyen ama kimin de hoşuna giden bir direksiyon. Sol tarafta hemen hız sabitleyicisi. Hemen yine otomatik Volkswagen'in aynı şekilde farları, far yükseklik ve göstergenin ayarları burada. Yani kocaman bir göstergesi var. Bence çok hoş. Ama aynı şekilde daha hani ufak olsa olabilir miydi? Olabilir. Torpido çok yüksek gibi geldi bana ama koltuğu bunu yükselterek de aynı şeye getirebiliriz. Hemen burada yukarıda aynı şekilde hoparlörü, havalandırması, radyo teybi, kliması, dijital bir klima karşılıyor bizi. Hemen burada bir ceplik var böyle. Burada aynı şekilde çakmaklık ve kül tablası bulunuyor. ASR ve set tuşlarımız burada. 6 ileri bir manuel şanzımanla geliyor. FSI motor, bunun motorun detaylarına da zaten gireceğim birazdan kaputu açtığımızda. Buraya geldiğimizde de yine çift airbag saymıyorum ama torpidosu da bir şey değil mi? Gayet büyükmüş bence bak. Arkadaşlar ben aynı şekilde videolarımda teknik özelliklerden çok kullanıcı yorumuna dayanıyorum biliyorsunuz. O yüzden aynı şekilde ben hani teknik özelliklerde yazmayan şeylere dayanıp söylemeye, görüp söylemeye çalışıyorum. Bilginiz olsun yeni izleyenler için. Arabanın motoruna yavaş yavaş geçelim. Torpido güzel. Koltukların yanal desteği iyi. Daha ne olsun? Burada ufak bir ceplik var. 12 volt bir tane de burada var. Daha ne yani? Daha ne istiyorsun daha işte araba değil mi budur? Evet.
İçi dolu turşucuya geldik arkadaşlar. 1.6 FSI'ın motoru. Efsane motoru. Arkadaşlar motor 1.6 silindir. 115 beygir güç üretiyor. FSI motoru aynı şekilde. Teknolojisi biraz daha farklı, onu yolda konuşurken, yolda giderken anlatacağım. Aracın 0-100'ü 11 saniye demiş. Çok iyi bir hız değil baktığımızda ama bu arabanın amacı da hız değil zaten. Konfor. 194 km maksimum hız yaptığını söylemiş fabrika. Buna geçeceğini ben rahat rahat düşünüyorum. Yakıt tüketimi şaşırttı beni. Ortalamasına 5.6 litre vermiş. Bu 5.6 litre çok böyle gerçek rakamlar değil ama bir deneyeceğiz bakalım ne kadar yakıyor yolda, ona da bakacağız. Demiş ki şehir dışı 5.6, şehir içi aynı şekilde 9, ortalama 6.9 demiş. Yani 7 litre demiş. 7 litrenin ben olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu aracın arkadaşlar 1300 kiloluk bir araçtan bahsediyorsunuz. 1300 kiloluk bir aracın da 1.6 benzinli motorla bu kadar az yakması şüphe uyandırıcı. Neyse bakalım bakalım o zaman bence bir yola çıkalım. Bu iş böyle olmayacak. Yola çıktığımızda en doğru kararı vereceğiz. Neyse hadi bu kaputu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yol testimize çıkalım bakalım. Şöyle bantlarımız var. Standart Volkswagen'in bantları zaten biliyorsunuz. Hemen şu yan tarafta görüyorsunuz. Şık bir ançı gösterge panelini şunu hemen böyle açtığımızda mavi ve kırmızı kombinasyonu mükemmel bir kombinasyon bence. Kombinasyona hani laf söyletmem. Seat'ın da şu arabaları böyle. O yüzden hoşuma gidiyor ekstra. Baktığımızda burada hemen şöyle bir el freni gibi ufak ufak aksesuarlarımız var. Arabanın ön konsolu gayet geniş, rahat. Birazcık bu konsol yüksek olabilir ama koltuğu bunu yukarı kaldırarak da degarde edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim bence. Bir CD çalar teybimiz bulunmakta. 10 numara. 6 ileri şanzıman var. 115 beygirlik bir araba. Bakalım performansı nasıl? Emniyet kemerimizi yola çıkmadan önce takıyoruz ve yola çıkmadan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen direksiyonda multimedya tuşları, ses açma, telefon, bluetooth aynı şekilde menü. Direksiyon da oldukça yumuşak. Yer mızırlı ya, araba olduğu yerde sağa sola gidiyor ha. <laughs> Burada hemen bir hız sabitleyicimiz var. Bir çıkalım bir yola. Bir şey diyeyim mi? Şu Volkswagen'in en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de şu vitesi abi. Hani 6 ileri vitesi var. Şimdi bakacağız 1'de 2'de 3'te kaç yapıyor ama. Arabanın vitesleri böyle katır kıtır ya, çok güzel. Bende Polo vardı, Polo da öyleydi. Ibiza var, Ibiza da öyle. Bu serilerin aynı şekilde vitesleri çok hoşuma gidiyor ya. Baksana lıp diye geçiyor. Şimdi 115 beygirlik FSI motoru aynı şekilde size bilgisini vereceğim ama biraz da giderken dedim vereyim. Ama ilk önce şunu söyleyebilirim abi. Benzinli arabayı neden seviyorum? Tık ses yok. Yani ses yalıtımı da bu arada iyi. Ama art ses yok. Bakalım Palio'nun tek sefer dönemediği yerden ben dönebilecek miyim? Bakalım bakalım. Ve geniş alacağız. Önümdeki anlayacaktır inşallah. Anladı.
Yani arkadaşlar işte yani dediğim gibi trafikte imkanlarını yaratıp aynı şekilde aracı düzgün kullanacaksın diye buna deniyorum. Palyo gibi ufacık arabayı tek sefer döndüremedi abimiz. Olabilir, acemi olabilir, yeni olabilir. Ama siz aynı şekilde viraj dönecekseniz, yani U dönüşü yapacaksanız ilk önce sola dönecekseniz biraz sağa kırın ki arabanın manevra kabiliyeti yükselsin. Birazcık genişten almakta her zaman fayda var. Oh ne trafik var mübarek. O zaman buradan girmiyoruz arkadaşlar ama ben buradan da girmek istiyordum ya. Oh, bir denemek istiyordum aracı ama trafiği gördüğünüz gibi deneyemeyeceğiz. Araba atmosferik bir araba olduğu için alt devirleri biraz daha ölü. Her atmosferikte olduğu gibi. Süspansiyonları gayet iyi bu arada. Bak süspansiyonlarına çok hoşuma gitti, süspansiyonları çok yumuşak. Ha, yumuşak süspansiyon her zaman iyi değildir virajda mirajda ama konfor arabası olarak düşündüğümüzde bence gayet iyi. Gerçi şu an biraz yavaş gidiyoruz. Hani rüzgarı alıyor mu diye. Hani sessiz bir araba demiştim ya. O sessizliğini test etmek istiyorum aslında sizle. Aracın en hoşuma giden şey baştan da söylediğim gibi aynı şekilde vitesi. 6 ileri bir aynı şekilde şanzıman karşılıyor bizi. Manuel olması candır. DSG'yi kullanmak birazcık kibar olmak gerektirir. Sıkıntı çıkartabilir. Bu çıkarmaz. Ayrıca debriyajı da oldukça yumuşak, rahat ve pedalı da bunun BMW gibi alttan geliyor. Bu da böyle sportif bir hava kattığını söyleyebilirim araca. Biraz daha koltuğumuzu geriye alalım. Şöyle rahat rahat kullanalım değil mi? Direksiyon çok yumuşak. Emanet araba candır. O yüzden arkadaşın arabası, Ömer abinin arabası daha doğrusu. Ben kibar kullanmaya dikkat ediyoruz. Ama araba şu an 2500 devirden sonra da bırakın ben gideyim diyor. Yani ne kadar diyor, bu kadar diyor. Tabi ayrı mesele de. Daha şuradan girip aynı şekilde bir şey mi yapsak? Aynen. Şöyle bir şaka yapalım. Bir durun abicim, bir durun. Siz karar verene kadar ben geçerim. Atik araba hani. Mesela şey derler, 1.6 fsi motora kimi çok hantal der, kimi çok iyi der. 115 beygir gayet şu anlık şehir içi kullanıyoruz bu arada, iyi. 13 litre bir yakıt tüketimi var demiş. Fabrika verisi biliyorsunuz 7 falandı. 13 litre yakıt tüketimi şaşırtmasın sizi. Birazcık şu an test için ben agresif kullanıyorum. Bundan dolayı da yakıt tüketimi birazcık fazla gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Lütfen tekrar bu otobana çıkmayı deneyeceğim. Ara yollardan aşağı doğru kaçıyorum. Ve kaportası da bu arada tek parça bir değişen var sol ön çamurlukta. Harici değişensiz, kazasız, boyasız araba. O kadar temiz bir araba. Sadece kilometresi yüksek. Kilometre tamamen bakımla alakalı. Bakımını düzgün yaptığınızda herhangi bir sorun çıkarmaz kilometre, bilginiz olsun.
Hoppa. Ses sistemi olarak baktığımızda 4 hoparlör var şu an araçta ve orijinal ses sistemi oldukça iyi. Hani onu da söyleyebilirim. Bangır bangır olmasa da bayağı böyle hani böyle müzik hastalarına yetmez de müziğin sonu yok ama bu şekilde ben kullanırım diyeyim size kibarca. Hani bu şekilde ben bu arabayı kullanırım. Şöyle viraja birazcık aynı şekilde girelim. Çünkü bu yol çok bozuk ya. Bu araba güven veriyor. Güvende hissediyorsun kendini o konuda bak. 0-100 de deneyeceğim. Arabanın aynı şekilde sessizliği, kullanım kolaylığı, hani yormaz araba, uzun yolda sizi yormaz diye düşünüyorum ben. Bu arada videoyu şimdi açanlar, denk gelenler lütfen kanala abone olup videoyu beğensin arkadaşlar. Yani YouTuber'ları izliyorum, adam diyor ki ya kanalıma sadece işte %10 falan filan diyor böyle. %10 aboneleri varmış. Diğerleri abone olmayan kullanıcılar. Benim %1. Sadece %1 aboneler izliyor. Gerisi hep normal. Ben soldan çıkayım abi. Şöyle 2'ye aldım. 2'de yüklendim arkadaşlar. 2'de 80, 90, 2'de 90, 100 diyebiliriz. Ama yol bitti tabi. Onu off yapalım. Yok benim kullanımı zaten çok rahat. İkincisi yakıt tüketimi birazcık fazla. 12 litre falan düştü. Yani 10 litre yakıyor arkadaşlar aşağı yukarı diyebiliriz buna. Benzinde, LPG'de var ama benzinde kullanılıyoruz genelde. Çok aman aman da çünkü LPG ile benzinin farkı kalmadığı için. Eskiden LPG aynı şekilde 1 liraydı, benzin 5 liraydı. 5 katı farkı vardı. O zaman işe yarıyordu. Şimdi 20 10 olunca çok yaramıyor. Ama 110 beygirin gücünü de burada bence görüyoruz hani. <clears throat> Minibüsü önümüzden bir atamadık ki. Şu araba dediğim gibi atmosferik olduğu için 3500'den sonra iyi gidiyor. Hatta 3500 vites değiştirsene de bu arada yiyor araba, yemem demiyor. Şu an bakın şöyle ama yol yok gidecek de. Ya Porsche sen de yürü artık ya. Porsche macansın ya. 50 ile geçmeye çalışıyorsun, makas atmaya çalışıyorsun. Bırak in arabadan ya. Yok yokuş yukarı da güzel. Benim hoşuma gitti hani. Ben buradan girecektim. Neyse bir ileriden artık. 3'te gidiyoruz şu an.
Beyaz ışığımız yandı. Yüksek kilometre araba alınır mı? Alınmaz. Alınır abi. Niye alınmasın? Önemli olan aracın temiz. Tabii şunu da söylüyorum. Kimi diyor ki abi kilometrenin de hiçbir önemi yok. Var. Kilometre yaşı arabanın gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar kullanıldıysa o. Ama tabii şu da var. Şimdi 150 binde bakım yapılmamış araçla 200 bindeki bakım yapılmış araç hangisi daha iyi derseniz 200 bindeki bakım yapılmış araç derim. Buna kesinlikle katılırım yani, hani net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Çünkü dediğim gibi bakım bu arabalarda çok önemli. Yani bu arabalar her arabada önemli. O yüzden üzerinde duruyorum. Ama bunun yanal destekleri, şu an tekrar arabaya döndüm ben. Bu yanal destekleri, kullanım rahatlığı falan benim çok hoşuma gitti. Hani sessiz çalışıyor. Yol sesini çok almıyor. Bunlar artı. Tabii bu araç sedan bir araç. Virajı iyi bence. Hani Egea'dan, Linea'dan falan çok çok daha iyi bence. Ama ne var? Sonuçta arkadan atmaya da meyilli bir araç, sedan bir araba olduğu için. Onu da kullanırken dikkatli olmakta fayda var yani. Onu göz önünde bulundurun lütfen. O önemli bir şey. Şu an iç göstergeleri daha belli oldu böyle. Mavi, kırmızı. Bu gösterge çok hoşuma gidiyor. Ve 1.6'nın atikliği de var arabada. Hani 1.4 gibi işte vitesi 3'ten 2'ye çekeyim demiyorsunuz. Şöyle viraj vardı. Denerdik birazcık ama deneyemiyoruz. Her yer trafik gördüğünüz gibi. Ama şöyle abi 40'la yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak? 40'la bisiklet de bir şey olmaz. Motorcum geç. Geç abi, sen motorsun, geç geç geç. Motor geç hadi geç. Ha, şu an aynı şekilde biraz daha viraj var şöyle. Bu arada sert viraj bu. Evet, arka geliyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkayı birazcık getirdik. İşte sedan arabayı sevmememin sebebi bu. Dedim ya videonun başında. Sedan almadım, hep hatchback alıyorum, hep hatchback alıyorum, hep hatchback alıyorum. Bunun en büyük sebebi bu. Kıçı nasıl geldi? Videoda belli olduğunu bilmiyorum. İşte bu yüzden sedan araba sevmiyorum. Sedan arabada makas atarken de böyle kıçı bir geliyor, toparlayamıyorsun. Hani atıyorum tabii BMW olur, ağır bir araba olur, Mercedes olur. Ayrı mesele. Bunu mesela benim Ibiza'da Bir 20-30 km daha fazla girsem bir şey olmazdı. Hani bu arada yol tutuşunu iyi demiştim ya, bunların sözünü geri alıyorum. Bu arada şu da var arkadaşlar, yol tutuşunda süspansiyondan tutun da lastiklere kadar hepsi çok önemli. Hani onları da söyleyeyim aynı şekilde. Yol tutuşunun çok iyi olduğunu o noktada söyleyemiyorum şu an. Birazcık götünü atıyor. Ama bu da şu da var, normal yani. Normal bu araba hani. Bu arabanın özelliği bu, işi bu. Bunu bagajını dolduracaksın, gideceksin. Bagajı iki tane kum torbası atarsak belki güzel olur. Eskiden vardı ya efsane muhabbet, Volkswagen'e Tosbağa'ya çimento atıp Porsche motoru takan bir abimiz varmış. Ona ben değil Doğan abi de denk gelemedi de. Velhasıl arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu araçta yine aynı şekilde Ömer abimizin bir aracı. Gerçekten motoru falan benim oldukça hoşuma giden bir araç. Hani şöyle durum var, gerçekten bu araba alınır mı? Alınır. Niye alınmasın abi? 2006. Yani şöyle durum var. Gönül ister 2020 Jetta'ya binelim. Siz de binin. Ama yani gönül ister de cep isteyemiyor. Çünkü malum araba fiyatları yani Golf'ün sıfır olmuş 1.2 1.3 milyon. O yüzden çok böyle şey alamıyoruz hani böyle. Bu tarz arabaların sıfırlarını yanından geçemiyoruz açıkçası. Yani biz geçemiyoruz tabii, geçebilen illaki var ama ben kendim için söylüyorum. Hani geçebilen için iyi bir şey tabii ki. Bir geçemeyen için de Allah hepinize gönlünüze göre versin. Daha iyisini versin. Dediğim gibi ya güzel araba ya. Hani ben diyorum ya, yormadı. Arkada 3 kişi rahat oturabilir. Benim Ibiza'da arkada 2 kişi rahat oturuyor. 3 olduğumu biraz sıkışıyorlar. Bagajı yok. Bagajının olması 530 litre iyi. 11 litre bir yakıt tüketimi düştü. Daha bu düşecek büyük ihtimal. Bu 9-10'a düşecek ama 9-10 litre bir yakıt tüketimi var diye düşünebilirsiniz. 6 ileri 115 beygir. Oldukça aynı şekilde performanslı. Ve uzun yolda da yavaş yavaş gittiğiniz sürece daha az yakacak bir araba olduğunu düşünüyorum. Yani benden geçen not aldı mı aldı. Sadece yol tutuş konusunda iyi değil ama yani şu an benzinli arabanın çalıştığını duyamıyorsun. Benim Punto vardı mesela. Punto da öyleydi. Adam aynı şekilde sanayiye götürdüm. Çalışan arabayı marşa basmaya çalıştı. Gırt diyor. Dayı dedim ne yapıyorsun sen dedim falan. Ya işte öyle öyle yaptık. Evet, İstanbul trafiğinde videoyu bitirelim yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bir İstanbul trafiğinde daha ufak bir inceleme, tatlı bir videomuz oldu. Jetta 2006 model FSI motorlar için bayağı bir ön yargı vardı. Bence bu noktada kırılmış olmuştur. Bence alınabilir bir araba. Hani her zaman ama şunu söylüyorum, abi şu araba alınır mı demek yerine o arabanın temizi alınır. Temizini alın o aracın arkadaşlar. Temiz olduğu sürece sorun yaşamazsınız. Yani bir aracın markası modelinden bağımsız söylüyorum bunu. Temizini alın. Bir kuruş fazla verin, iki kuruş fazla verin, temizini alın. Bu her zaman geçerli bir kanun kuraldır. Videoyu aynı şekilde bitirmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada sorularınız varsa da muhakkak yorumlara belirtin ki aynı şekilde Biliyorsunuz ben yorumların hepsini okuyorum, dikkat ediyorum, cevap veriyorum. Elimden geldiği kadar tüm yorumlara da cevap veririm arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.